Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok lezzetli, harika sokak poğaçaları yapacağız. Poğaça, poğaçacı. Her sabah duymaya alıştığımız bu sesleri maalesef artık duyamıyoruz. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendi sokak poğaçamızı kendimiz yapıyoruz. Bakın harika oldular, mis gibi oldular, çok güzel oldular. Siz de beğendiyseniz hadi hep birlikte sokak poğaçamızı beraber yapalım. Sokak poğaçamız için gerekli olan malzemelerimiz 6 su bardağı un, 1 paket margarin, 1 su bardağı yoğurt oda sıcaklığında olacak, 1 su bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, 1 paket instant maya, 2 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker ve üzerlerini süslemek için çörek otu ve susam arkadaşlar. Bir de şöyle bir kaseye ihtiyacımız var. İçerisinde yoğuracağız ve karıştıracağız. Poğaçamızı yapmaya başlamadan önce unumuzu bir elekten geçiriyoruz ve yumurtalarımızı da kolaylık olsun diye şimdiden sarısını ve beyazını ayırıyoruz arkadaşlar. Kasemizin içerisine ilk önce yoğurdumuzu alıyoruz. Yoğurdumuzu şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine instant mayamızı ekliyoruz. Ekledikten sonra biraz daha arkadaşlar karıştırıp içerisine kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ardından bir yemek kaşığı toz şekerimizi içerisine ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. İyice karıştırdıktan sonra bir paket margarinimizi içerisine ekliyoruz. Şöyle sıkı sıkı avucunuzun içerisinde yoğurabilirsiniz. Burada önemli olan yağın iyice bu karışımımızın içerisinde homojen olarak dağılması. Margarinimiz iyice dağıldıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Şöyle biraz karıştırıp hemen arkasından 2 yumurtamızın beyazını ekliyoruz. Yumurtalarımızın beyazları da iyice karıştıktan sonra artık unumuzu ekleyebiliriz. Şöyle yine bir defada değil, azar azar kontrollü bir şekilde karışımımızın içerisine unumuzu alıyoruz. Böyle ara ara karıştırarak un takviyesi yaparak yoğurmaya devam ediyoruz.
Yoğurma işlemi sırasında eğer yorulursanız şöyle yumruğunuzda kullanabilirsiniz. Şöyle alttan üste alıp yumruğunuzla bastıra bastıra da yoğurabilirsiniz. Şu anda hamurumuz hazır. Artık ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu 1 saat mayalanması için üzerini kapatıp bekleteceğiz. Evet, hamurumuz dinlendi, mayalandı. Şimdi son bir kere şöyle yoğurmak istiyorum hamurumu. Şimdi hamurumdan şöyle ufak parçalar, mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp avucumun içerisinde yuvarlak şöyle şekiller vererek tepsime diziyorum. Bu şekilde bütün hamurumu elimde böyle yuvarlayıp tepsime diziyorum. Toplamda 28 adet poğaça elde ettim bu malzemelerden. Siz daha fazla yapmak isterseniz tarifteki miktarları ölçülü bir şekilde arttırabilirsiniz. Şimdi tepsime dizdiğimiz poğaçalarımızı hamur kesicimizle ya da yoksa bıçağımızla şöyle bastırarak artı şeklinde çizikler oluşturuyoruz. Aynı sokaktaki satılan poğaçalar gibi oldu. Şimdi yumurtamın sarısını üzerlerine sürüyorum arkadaşlar. Bütün poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürdüm arkadaşlar. Şimdi üzerlerine şöyle susamlarımı dökeceğim. Biraz da çörek otlu yapacağım. Biraz da sade yapacağım. Evde herkesin damak tadı farklı olabilir. Bizim evde öyle, siz de bilmiyorum. Ama ben kendi adıma susamın poğaçaya ayrı bir lezzet kattığını düşünüyorum. Ve susamlı poğaçayı daha çok seviyorum. Bütün poğaçalarımın üzerlerini süsledikten sonra önceden 180 derecede ısıttığım fırınıma poğaçalarımı koyuyorum. Bu şekilde 25-30 dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Tam 27 dakika fırında tuttum. Bakın harika olmuşlar. Evet, şöyle bir alalım masamıza. Oy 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 oy, çok güzel olmuş. Şuna bakar mısınız? Harika gözüküyor. Çok güzel pişmişler. Harika gözüküyorlar. Aynı sokak poğaçası gibi. Görüntüsü tamam. Bakalım tadı nasıl olmuş. Şöyle en pişkinlerinden bir tanesini müsaadenizle tatmak istiyorum. Bakalım. Gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Çok lezzetli olmuş. Yüzüğü sokak poğaçası olmamış ama harika bir lezzet olmuş arkadaşlar. Lezzeti sokak poğaçasıyla çok yakın. Evde kolaylıkla yapabileceğimiz bir tarif oldu. Şöyle size içini de göstermek istiyorum. Bakın. Nasıl harika değil mi? Siz de böyle basit tariflerle evinizde harika lezzetler oluşturabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.